Yapılan o test sonrasında sonuç pozitif geldiğinde her zaman hastanede tedavi olmuyor. Evde koronavirüs tedavisi almak durumunda kaldık diyelim. Bu durumda kaldığımızda kendimiz ve ailemiz için e, ne yapmamız gerekiyor? Nasıl önlemler almamız gerekiyor? Evde kovid on dokuz tedavisinde nelere dikkat edilmeli? Yani ana başlık bu aslında. Ankara'ya bir uzanalım. Muhabir arkadaşım Ece Altuğ bizi bekliyor konuyla birlikte. Bu soruları ve daha fazlasını Ece konuğuna soracak, sözü onlara bırakalım.
Teşekkürler Cansın. Ben de vakit kaybetmeden senin sorduğun soruları konuğum Doktor İmren Taş'a soracağım. Efendim hoş geldiniz öncelikle yayınımıza. Şunu sorarak başlamak istiyorum. Aslında son dönemde evde takibi olan hasta sayısı arttı. Kimler evde takip ediliyor? Bununla başlayalım.
Evde takip ettiğimiz hastalar pozitif vakası olarak tespit edilen arkadaş, e, vatandaşlarımız, kronik hastalığı olmayanlar, hafif semptomu, ateş, öksürük gibi hafif semptomu olanları evde takip ediyoruz biz. on sekiz ve altmış beş yaş arasındaki vatandaşlarımızı takip ediyoruz.
Peki hocam, şimdi diyelim biz pozitif çıktık, eve gönderildik. Öncelikle biz nelere dikkat etmeliyiz? Daha sonrasında diğer aile fertlerimizi soracağız. Öncelikle pozitif çıkan sonucu hasta neler yapmalı?
Pozitif çıkan hastamız, dediğimiz gibi evde takip edilen hastalarımızın ilk önce arkadaşlarımız bizim ilaç tedavisini veriyorlar. Ee, evde de mümkün olduğunca siz kendinizi izole etmeniz gerekir. Ev ahalisinden ayrı bir odada kalmanız gerekiyor. Ortak alanlara, eğer kullanım alanlarına çıkacağınız zaman da maske takarak çıkmanız gerekiyor. Ee, kullanmış olduğunuz şahsi eşyalarınızı mutlaka hani havlu, tabak, e, bardak gibi eşyalarınızı ayırmanız gerekiyor. Ee, kesinlikle ziyaretçi kabul etmemeniz gerekiyor ve temaslılarınız, ev halkı da temaslı olmuş olduğu için bunların da kesinlikle dışarı çıkmadan evde izole kalmaları gerekiyor.
Peki genel olarak evde dikkat edilecek kurallar nelerdir? Pozitif olmayan ama evde hasta bakanlar neler yapmalı?
Evde dediğimiz gibi hani e, mümkün olduğu kadar ortak alanlarda maske, ev sık sık havalandırılmalı. Kullanılan ortak tuvalet, banyo gibi olan yerler eğer ortak kullanılıyor ise bunlar her kullanımdan sonra mutlaka temizlenmeli. El dezenfektanı, e, eğer bu yok ise hani çamaşır suyuyla da hani buralar mutlaka e, temizlenmeli. Bunlara dikkat edilmesi gerekiyor.
Peki mesela bir Covid hastası bakıyoruz evde diyelim. Onun bütün e, kıyafetleri ya da çıkan e, yiyeceklerden kalan bulaşıklar da ayrı mı yıkanmalı?
Bunları hani ayrı yıkanabilir. Mümkün olan su ve sabunla, yani bizim için yeterli olan su ve sabunla yıkanması. Ekstradan ayrıyeten bir hijyen olarak hani başka bir deterjanla ya da şununla bununla yıkanmasına gerek yok. Bu şekilde şey yapılabilir. Yani normal deterjanla ayrı bir şekilde çamaşır makinesinde yıkansın. Deterjanla en az kırk derecede deterjanlı suyla yıkandığı zaman da herhangi bir sıkıntı olmaz.
Bunlar dışında sizin eklemek istediğiniz, bir dikkat çekmek istediğiniz bir nokta var mıdır?
Bizim dikkatini özellikle üzerine basmak istediğimiz şey e, pozitif hastalarımızın ve temaslı olanlarının mutlaka evde izole kalmaları.
Kesinlikle dışarı çıkmamaları, ziyaretçi kabul etmemeleri, el hijyenlerine ve maskeye, bunlara dikkat etmeli. Her zaman için bakanımızın da söylemiş olduğu on dört kurala mutlaka uymamız gerekiyor.
Peki hocam, çok teşekkür ederiz değerli bilgileriniz için. Pozitif hasta olanların evde bakımına ilişkin, ailelerin nelere dikkat etmesine ilişkin ipuçları aldık diyelim ve söz yerinden İstanbul'a bırakalım.
Ece, sana ve değerli konuğuna teşekkür ediyorum. Kolaylıklar diliyorum. İstanbul'dan bir haber.